Merhaba arkadaşlar, bu videoda size timerlardan bahsedeceğim. JMeter açalım birlikte. JMeter açıldı. Bir tane thread group oluşturuyorum. Arkadaşlar, timer dediğimiz kavram zamanlayıcılar. Siz endpointleriniz arasında zamanlama koymak isteyebiliyorsunuz. Bunun amacı şu: gerçek kullanıcıları taklit edebilmek. Birkaç tane örnek vereceğim size. Yine DummyJSON sitesinden yararlanabiliriz. Şimdi timerlarımıza bakalım. Burada arkadaşlar constant, Gaussian, Position ve Synchronizing timerları birlikte öğreneceğiz. Bir tane H T T P request oluşturuyorum. Endpoint'i kopyaladım. İlgili bölümleri dolduralım hemen. Bir tane daha oluşturdum. Arkadaşlar, timer'ı nereye koyduğunuz çok önemli. Listener ekledim bir tane. Şimdi timer test planının altında olursa tüm threadleri kapsar. O thread'in altında olursa sadece o grubu kapsar. Constant timer, siz burada o kadar milisaniye beklemesini istiyorsunuz. Mesela buna üç bin verelim. üç bin milisaniye thread grubun altındaki metotlar bekleyecek. Çalıştıralım şimdi. Arkadaşlar, bakıyoruz. on sekiz, yirmi beş, elli bir. Kategorize geldim. yirmi beş, elli dört. üç saniye beklemiş. Constant timer sürekli bekleme anlamına geliyor. İki endpoint'in arasında da farkı görebilirsiniz. Şimdi bunu disable hale getirelim. Diğerlerine bakalım. Şu Gaussian'la Poison Random Timer'a bakalım. Bu ikisinin arasındaki fark şu arkadaşlar. Şimdi ikisinde de ortalama bir süre var. Mesela ben buna ben buna üç bin millisecond yani üç saniye olarak verdim. Deviation dediği de şuna bin diyelim. Şöyle siz şimdi üç bin dediniz. Artı eksi bin şeklinde. Yani iki bin ile dört bin. iki saniye ile dört saniye arasında random rastgele bir süre atıyor. Ama Poison'da yine aynı mantık. Şimdi üç bine bin verelim. Bu ikisinin farkı ne diyeceksiniz? İlkinde iki ile dört arasında veriyor. Merkeze yakın bir şekilde veriyor. Yani üç saniyeye yaklaşık. üç saniye civarında bir rastgele zamanlayıcı atıyor. Poison'da bu daha farklı, daha açık bir yelpazede zamanlama atıyor. Bunda şundan dolayı, şimdi Gaussian'da örneğin bir sınav sonucu açıklıyorsunuz. O sınav sonucuyla alakalı aynı anda bir giriş yapılıyor. Bu buna benzer bir örnek. Ama Poison'da da kullanıcıların internet sitesine giriş yaptığını varsayalım. Daha aralıklı, farklı zamanlarda sisteme yükleniliyor. İkisinin sisteme yükleniş şekilleri farklı. Hangi senaryoyu ele almak istiyorsanız ona göre bir yöntem belirlemeniz gerekiyor. Tek tek deneyelim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Tabi sizin atadığınız zamanlayıcı ilk endpoint'in çalışmasından önce de başlıyor. Yani iki ila dört saniye arasında beklemesi gerektiğini ilk işlemde de yapıyor. Şimdi bakalım on sekiz otuz otuz altı geldi otuz dokuz. üç saniye beklemiş. Ortalamaya yakın bir bekleme alıyor demiştik. O yüzden üç saniye denk gelmesi normal. Şimdi bunu disable edelim. Raporu temizledim. Tekrardan çalıştırıyorum. otuz bir yirmi dört, otuz bir yirmi sekiz. Evet arkadaşlar, burada da dört saniye oldu. iki ile dört saniye arasında vermesi gerekiyordu. dört saniyeyi seçti. Bu timerlar da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Senaryonuza uygun timer'ı eklemeniz gerekir. Son olarak da Synchronizing Timer'a bakalım.
Burada arkadaşlar sizin grubunuz oluyor. O grubun aynı anda çalışmasını sağlıyor. Mesela bir tane daha endpoint yapacağım. Test planının altına ekleyeceğim. Onun beş kere çalışmasını isteyeceğim. O beş kere çalışacak. Ondan sonra da sizin hangi grubunuzun çalışmasını istiyorsanız o grubun içindekiler çalışmaya başlayacak. Bir tane daha endpoint alalım. Daha rahat anlayacağız birlikte. Rastgele bir tanesini aldım. Bir tane thread grubun altına simple controller ekliyorum. Bunun altına istediğim endpointleri ekleyeceğim. Timer'ları siliyorum arkadaşlar. Kafa karışıklığı yaratmasın. Synchronizing timer'ı bu controller'ın altına ekliyorum. Süre olarak üç saniye verdim. Bunu üç diyeceğim. Thread grubunda beş diyeceğim. beş saniye içinde gelsinler. Bir kere dönsünler. View Results three'yi de temizleyelim. Şimdi Get All Product'ın beş kullanıcı için simüle edilmesini bekleyeceğim. Ondan sonra aynı anda da diğer iki endpoint'in çalışmasını görmem gerekiyor. Şu anda tek tek başladı. Arkadaşlar, burada ilk olarak Get All Product'ı beş kez çalıştırıyor. Sonrasında da aynı anda Get a Single Product'la Categories'i çalıştırıyor. Bunun mantığı bu. Simple Controller'ın altına bu yüzden koyuyoruz. Sonrasında da senkronize olarak çalışmasını bu şekilde sağlamış oluyoruz. Timer'lar da bu şekilde arkadaşlar. Zamanlayıcı olarak sistemi yönetmek, istediğimiz zamanda istediğimiz endpoint'in çalışması, ona yük bindirebilmek için bu şekilde bir yöntem mevcut. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.